İstiyorum ki efsanesi olayım. Drift Queen olayım yani. Drift atmak istiyorum.
Üf Galatasaray. Gel kalede karşılayalım.
Kanka o bizim hızımızdan geçecek, git bence.
Gel gel gel. Bir vursun. Ne yapıyor lan bunlar?
<laughs> Mallar.
<laughs> Gol.
<laughs> Mal ya cidden mal.
Lan ne yapıyor ters?
<laughs> Vursa direkt gol atacaktı.
Şimdi mi geliyorsunuz lan? Az önce niye gelmedin? Lan çıkar çok gittim ya.
Oğlum biz beleş gol attık, beleşten gol yedik.
Çıkarıyordum ben aslında. Bak. Biraz fazla hızlı gitmişim.
Oraya dümdüz geleceksin şeyden yandan. O zaman bazen oluyor, bazen de çok enfes gol alıyor öyle.
Oha.
Lan adamlarda kaldı top.
Lan hepimiz aynı anda vuruyoruz. Neden top bizim sağımızda? Al bunu. Dokunamadım lan. Neyse dokunamadım.
Devam devam.
Hay amına. Al bunu. Bunu ben çıkarayım. Geçtim içeri beleşe. Eyvallah eyvallah.
Eyvallah.
<laughs> Adam benim yerime attı ya. Ama ben de atıyordum onu.
Efsane vurdu adam, güzel vurdu yani.
Ama ben de atıyordum onu.
Yani güzel vurmamış vazgeçti. Adam nasıl benim işime geldi, gol bana geçti.
Hmm.
Gökhan çekil de önünden bir uzaklaştırayım da. Mal bunlar ya, bedava gol verdi. Biz de malız, biz de bedava gol verdik. Yer mi lan Anadolu? Yer.
Hayırdır oğlum? Uf nasıl geldi onu?
<laughs> Iska, öyle bir ıska geçtim ki.
Çalım yedim. Üf. Üf. Yazdım mı? Yazdım mı? Gol.
Sakın yapma düşündüm. Şöyle kavga edeceğim.
Gol.
Kulaklığımı çıkarttım. <laughs> Dediğim anda. <laughs>
<laughs> Yapma demesen yapmıyordum ben.
Gol.
Gol.
Bunlar mal mı acaba ya? İki tane golü bedavadan yedim.
Biraz.
Ben de güzel vurmuşum yani. Kaleyi tutturdum onu.
Yani. Şöyle bir şey yaptım. Lan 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 yapamadım. Yanlış yere gittim neyse. Gol yok. Yanlış yere tahmin ettim ben. Oba göt şov. Lan.
Aa, kurtarıyordum. Adam son anda bir şey yaptı. Sağımdan geçti lan. Ya bala göte yaptı ama bak bak iyi izle.
Benim götüme çarpmış olabilir.
Adam bir şey yapıyor son anda. Bala göte sağa geçiyor.
Ya son anda bir daha vuruyor. Değmiş havada. Bal ya bal.
Hacı o top bizim.
Al kardeş. Al amına. Üf, açtım önüne çok güzel. Mükemmel açtım. Kaleye mi giriyor lan? Aha gol atıyorum lan.
Ah be. Adam son
O güzel açmıştım ama.
adam, bu adamlar bunu alsın gelsinler bir de bana alsın. O derece. O derece ikisi de mal ki.
Aslında ben tam bir şeyim ya. Bek oyuncusuyum ben. Top kesiyorum, çıkarıyorum falan.
Evet oğlum. Kim?
O.
Sen mi?
Ha.
Tabii oğlum, ara sıra vuramıyor. Hasan Ali tarzı bir şey işte.
Hasan Siyo. Atağa geliyorum, top kesiyorum falan. O kadar. Bir de işte böyle gelip gol atıyoruz, atamıyoruz. Son anda ayak koyuyorlar.
Ben de forvet miyim ama enerjim hiçbir zaman yok ya. Hmm. Kanka pardon seni de ittirdim.
Bir de Jack, ileride de Jack oluyorum.
Arada sana da geldi.
İleride Jack oluyorum o kadar. Eyvallah. Önüme attı. Ver önüme. Bak uçarak geç.
Vereceğim direkt.
Kaldır onu uçarak geçeceğim.
Bekle ben senin önüne vereceğim onu.
Uçarak girdim ya topa vuramadım. Sanırsam öyle bir kere gol atabildim.
Bizim acı bu. Bizim ya. Adam asist yaptı ya. <laughs> Adam bak mal gibi dışarı atıyordu, ben önüne çektim. <laughs>
İşte sen de Altay'sın. Altay'ım benim be.
Sal bana. Bir daha salma bana ya.
Daha döndüremedim.
Sana da salmayalım bundan sonra.
Dayı siz vurun ya alın.
<laughs>
Bak 4-3 tanıdık geldi mi skor?
Allah. Allah. Gittik. Gol yersek gittik.
Gitmeyiz kardeş, ben varım orada.
Gol yersek niye gitmiyoruz oğlum? Senin olman bir şey değiştirmiyor. Sanki adamlar asist yapacağım ben olmasam ya.
Attım onu.
Allah Allah geldi.
Vallahi yaptım ha.
Güzel asist yaptın ama.
Evet bak oradan çıkıyor, oradan bir de vuruyorum. Şuradan da veriyorum.
Ben vurdum da adama geldi ya. Vuruyordum.
Oğlum adamlar çeviriyor ya 4-2 idi.
Sen kalede kal, kalede kal. Çünkü ben onu zaten golü atacağım. Belli bir şey yani. Sen benim işime karışma diye kaldım.
Beleşe, bak beleşe nasıl geliyorum izle.
<laughs> Bak gördüm ya, son anda geri uçtum.
<laughs> Çalmaya. Bak çalmaya geliyorum.
<laughs> Derece geliyorum. Son anda geri uçtum zaten.
Havadan geliyorum çalmaya.
<laughs> Geldiği gibi giderler.
<laughs>
<laughs> Abi çalışalım.
Geç kalede, ileride geç.
Şuradan bir gol daha çıkartır mıyım hadi? Çıkmadı ya. Sen niye bana sinirlendin ki gelip vuruyorsun? <laughs>
Hayırdır oğlum? Lan lan lan.
Ya amına koyayım.
Hayır.
Enerjim de yok. Bak maçın sonundan başına kadar hep öyle geldim.
Sen de haklısın lan.
Yok abi, gelecek gol atacak bir daha. Gel at. Hadi gel at abi.
Top yere değmeden bitmiyor bu arada.
Ha?
Top yere değmeden bitmiyordu.
Biz yine mal gibi kaldık geride. Gördün mü bizim yaptığımız şeyi sen?
Lan. Hayda.
Uf, bir kurtarmışım.
Üf. Ben de.
Destansı kurtarış verdi.
Sana verdi lan. Kenardan gelip çıkardım ben.
Ne çıkar, ben çıkardım şimdi yani, ayıp ediyorsun kardeşim.
Ben çıkarmadım mı?
Ve golü de attım. Ve maçın kahramanıyım yani.
Kaydım var, kaydım. Kaydım var.
Maçın kahramanıyım yani. Al lan tekrarını, ben çıkardım onu.
Abi
Al.